İmamlara maaş verilmese camilerin yüzde sekseni kapanır. Bu işi Allah rızası için yapacak yüzde yirmi bulunmaz. Veya Diyanetten emir gelse, ey imamlar haç takacaksınız. Takmayan yüzde yirmiyi bulmaz. Bu yaşa geldim. Çok subay tanıdım, çok imam tanıdım. Benim gördüğüm rızkından en çok korkan adam imamlarla subaylardır. Atılsa kıyamet kopar, aç kalır. Allah'ın garanti ettiği tek şey rızk, el rızku alallah. Mustafa Kemal'in metiyesini okuyan bir hatibi sıkıştırdım da ben Diyanet'in hutbesini okudum dedi. Bana iş bul, bugün istifa edeyim. Yani para için imamlık yapıyor. Biliyor musunuz eski fıkıh kitaplarında yazar. Camide namaz kıldırdığı için aldığı maaşı hak ettiğine inanan adam için o para haramdır. Çünkü yaptığı iş ibadettir. İbadet parayla yapılmaz. Ola ki ehil biri bulunmaz diye camide bir adamı devamlı bağlıyorsun. Bu bağlama mukabilinde ona cami bakıp gözetmesi mukabilinde para verilir. Onun için hademe-i hayrattır bunların doğru adı. Hademe-i hayrat. Hademe ne? Hizmet edenler. Hayrat eserlerine hizmet edenlerdir. Ancak bu şartla aldığı para helal olur. Hep diyor ki sen bana iş bul, hemen istifa edeyim, Diyanet'in hutbesini okudum diyor. Mustafa Kemal'i kürsüde öyle methediyor ki, zannedersin ki Hazreti Ömer'den bahsediyor. Hazreti Ali'den bahsediyor. İsmi kapat, o sözler ancak öyle birine yakışır. Cinayet.